Tokat'ta yaşayan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe on yedi Aralık günü kaybolmuştu. O günden beri de ondan bir haber yok. İddiaların odağındaki isim bugün yine canlı yayındaydı. Neler yaşandı? Gelin hep birlikte bakalım.
Annesi yaşındaki kadına terbiyesizlik yaptı.
Karı kocayı aramanın nedeni özür dilemek falan değildi, küfür etmek.
Evet, küfürü de hak ediyordu.
Sayısız şikayet.
Sinan kalabalık yerlerde kadına dokunmaya çalışıyor.
Kayınvalideme mektup atmış.
Hanımıma taciz ettin.
O zaman bir cahilliğim olmuştu.
Takıntılı ve küfürbaz komşu.
Sen o gün Fikri abiye on kez mesaj atmışsın.
Apolyasını açtım, diniyim böyle. Ben de buna kötü bir mesaj atayım. Küfür ediyordu.
Arife Gökçe ve ailesine neden kin besledi?
Sen bu aileye niye bu kadar kindar oldun?
Allah Allah!
Küfür ettim, mesaj attım.
Eşime de beni ara. Aramasan sen bilirsin.
Geleceğim, her, her gün de bu eve geleceğim dedim. Kimse de karışamaz dedim.
Yeter artık ya! Değil mi? Bir kendine şöyle bir bakıp bir çeki düzen verdim. Ben ne yapıyorum? Ben ne diyorum? Böyle bir düşündün mü?
Her gün çeki düzen veriyorum ben kendime.
Ya delikanlı olsan senin bir ailen olur.
Yani amacın bu mu?
Bir evlin barkın olur. Böyle bir evlenirsin, çoluk çocuğun olur, bir işin olur, bir yerde çalışırsın, arkadaşların olur. Ama sen delikanlı değilsin ki. Sen böyle aciz, tamam mı? Böyle yaş kadınların şeyine sığınmış, kendini tatmin etmeye çalışan bir ucubesin, ucube.
Sen mi öpeceksin?
Sen böyle zavallı bir adamsın. Zavallı bir adamsın oğlum.
Niye zavallıyım?
Evet, zavallı bir adamsın.
Niye zavallıyım?
Ne zavallısı?
Bir tane arkadaşın yok.
Diktatör.
Bir tane böyle bir doğru düzgün bir seni gösteren adam yok. Herkes senden şikayetçi.
Ben kendimden memnunum Allah'a şükür.
Sinancığım niye senden herkes şikayetçi?
E, rahat duracak.
Peki sen de biraz rahat durmayı denesen.
Onlar mesela bana e, e, kötü şeyler söylerse ben de küfür ederim.
Hı. Anca sen el alemin karısına, a, a, karısına da değil anası yaşındaki insanlara anca böyle küfür edersin sen.
Başlı başına bir ayıpsın sen.
Niye?
Evet ya.
Toplumda başlı başına bir ayıpsın sen. Sen bu işte yalnız değilsin oğlum.
Hayır.
Değilsin.
Ben kimselere bir şey yapmadım.
Sen başka bu bir şebeke, sen de bu işin içindesin.
Ben hayır.
Hayır değil, evet şimdi bak ben yine bana mesaj geldi.
Şebeke var.
Orada diyor boşu boşuna diyor duruyorsunuz diyor, boşu boşuna arıyorsunuz, bulamayacaksınız diye.
Kimden geldi mesaj?
Bilmiyorum yani numarasını yurt dışı numarası yapıyor.
Ben kimseden haberim yok.
Biliyorsun Sinan.
Hayır.
Bana bu adamların ismini ver Sinan.
Ben kimse kimseyi görmedim. Kimse, kimse, kimse de bana böyle bir şey yaptıramaz. Ben ki, kime ben ne işime bakarım, gücüme bakarım.
Senin işin gücün sapıklık. Senin işin gücün yok.
Ne nasıl sapıklık?
Sapıklık.
Nasıl adalet?
Niye küfür ediyorsun ya? Sen şimdi niye küfür ediyorsun Tufan'a?
Ben adalete sığınıyorum, adalete güveniyorum ya.
O zaman o da öyle demeyecek.
He?
O da o zaman öyle demeyecek.
Sen buraya ilk gün geldiğinde beni aradı Mustafa'yla Kadir de götürdüler oraya derken işte bu anlatılanı söylemedin mi zaten?
Ha. Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Söylemedin mi? Kadir hadi gel gece sabaha karşı Arife'yi kaldıralım dedi de Mustafa'yı da geldi arabaya attı demedin mi?
Hayır. Öyle bir şey yok. Hayır.
E dedin.
Demedim.
Sen dedin Sinan, sen dedin.
Hayır.
O zaman senin çalı toplamaya gittiğin de yalan.
Me, me... Niye yalanmış?
E yalansa madem Kadir'in Kadir'le Mustafa'nın geldiği yalansa çalı toplamaya gittiğin de yalan o zaman.
Gittim. Niye yalanmış? Gittim ben.
E yalan çünkü zaten çalı toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
E yok.
Var.
Yok. Dün tahtada gösterdim.
E, gittim çal, çal, az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
elli kere aynı şeyi anlatacak halim yok. Çalı malı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi? Yok. Bak beni sinirlendirme, yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum. Yok çalı falan, Allah Allah. Bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman. Ne, nasıl ne yapacağım? Topladıysan gösterseydin o zaman. Yok çalı falan.
Var.
Varsa neredeydi?
Var.
Varsaydı gösterseydin ya.
Gösterebileceğim bir çalı yok çünkü.
Toplamamışsın. Bir ne tek bir çalı bile yok orada. Var yok, var yok, var yok. Yok. Varsaydı gösterseydin. beş yüz tane komando dolandı orada be.
Bak Müge Hanım.
Nerede, nerede çalı, nerede?
Bak Müge Hanım. Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He. Tamam bu geçen de diyordum beyninden kan getireceğim diyordun. Ni? Hadi.
Hı. O kadın da bence o yüzden çıktı da işte gücü yetmedi sana.
Hayır, hayır.
Sen o gün o kadının evinin oraya gittin.
Ben mes mesaj attım, başka bir şey etmedim.
Mesaj attıktan sonra da evlerinin önüne gidiyorsun.
Hayır.
Bak biliyorsun nereye taşındılar, ne yaptılar, yüz metre öteye bilmem neye. Bak hiçbir konuşulanı da unutmuyor. Sen benim konuştuğumu unutmuyorsun da kendin o zaman Kadir'le Mustafa için söylediğini neden unutuyorsun?